Daha önceden yaptığımız çalışmalarda da zaman zaman belli dönemlerde e, deniz analarının yoğunlaştığını görmüştük. Özellikle Samsun kıyılarında da bunu e, hissetmiştik e, Kızılırmak Deltası'nın olduğu yerlerde. Yine Şubat ayında bazı e, deniz analarının yoğunlaştığını, kıyılara kadar vurduğunu da söylemiştik. Bunun birkaç tane nedeni ya da kombine nedenleri olabilir. Bunlar içerisinde en önemli etkenlerden biri iklimsel değişiklik ve iklimsel değişikliklerle birlikte küresel ısınmayla ilgili su sıcaklığının artmaya başlaması söz konusu olabilir. Bunun için daha çok kıyılardaki su sıcaklıkları biraz daha yüksek ise buraya deniz analarının gelmesi olabilir. Bunun dışında balıkların eğer aşırı avcılık söz konusu olabilirse ya da bazı e, zooplanktonik organizmaları tüketen balıkların avlanmasıyla birlikte bu e, deniz canlılarının e, besin e, besin miktarları artıyor. Çünkü deniz da karnivor e, yani etçil organizmalar, bunların e, küçük balıklarla birlikte ortak besinleri. Ee, yine aynı züplak organizmalar. Hafif kirlilikten bahsetmek söz konusu olabilir. Kıyı bölgelerinin özellikle evsel atıklarla kirlenmeye başlaması, buradaki nütriyen dediğimiz besin miktarlarında ya da besleyici elementlerin artış göstermesi de buradaki ortamın deniz anaları için elverişli olduğunu işaret çekmek gerekir. Tüm bunların hepsi bir araya geldiğinde deniz aralarındaki yoğun bir şekilde artışlar söz konusu olabilir.